Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu içeriğimiz çok kişiye böyle cevap olacaktır. Çünkü böyle bu tür hastalık geçiren hayvanlar için birazdan uygulayacağımız sistemleri siz de uygulayabilirsiniz. Yani iyi gelecektir. Bu hayvan uyuz kapmış arkadaşlar. Diğer videolarımda da söylediğim gibi başka komşularımızın köpekleri uyuz olmuş. E, tedavi de etmedikleri için, ortalıkta dolandıkları için de bizim köpeklerimizi de bu taraflarda hep gezdirdiğimiz için, gezdirme alanı olduğu için ister istemez hayvanlar bu hastalıkta yani kapılıyorlar, bu hastalığa yakalanmışlar. E, gördüğünüz gibi bu da Ragnar arkadaşlar. Benim videolarımda tanırsınız. O zamanlar tabi üç aylıkken hali var, dört beş aylıkken hali var. E, şu anda kaç yaşında Onur?
Ragnar şu an neredeyse iki yaşına girmek üzere, yirmi iki aylık.
Şu anda yirmi iki aylık bir hayvan. Ama maalesef görüyorsunuz gözleri şu anda kapanmış şekilde, yani kirpikleri falan hep dökülmüş. Gördüğünüz gibi sol kulağı da düşmüş. İçinde de uyuz başlangıcı var. Ve bacak aralarında falan da var. Onur gösterir misin? Yani bu tür hastalık geçiren köpekleriniz falan varsa arkadaşlar, birazdan uyguladığımız sistemi siz de yaparsanız, bakın yani gördüğünüz gibi iç taraftan olsun başlamış yani hayvanda.
Bir de fark etmiyorsun başlarken bile yani.
Bir de bu sıcaklar da iyice tetikliyor, biliyor musun?
Sıcaklar tetik tetikliyor. Bir de köpekler, o uyuz köpekler geziyor orada. Biz de oradan geçtiğimiz için mecbur bulaşıyor. Fark etmiyoruz bile.
Ya geçen sene Boyka'da da olmuştu. Ee, yanık yağ falan uyguladım. İlacını falan vurduk. Yine tedbir olsun diye. Hatta daha demin buna da vurduk. Keşke o zaman da bir videomuzu yapsaydık.
İlacı göstererek.
Geçsene ilacı. Arkadaşlar yani ben bu dış parazit için şu ilacı kullanıyorum. Yani bu ilaç iyi geliyor arkadaşlar köpeklere. Gerçekten yani dış parazit için bunu uyguluyorum. Ee, ne olur ne olmaz diye yine de ilacımızı yapıyoruz. Tabii ama yine de bu ilaçlara bel bağlamamak lazım. Veterinerler e, daha farklı ilaçlar da önerebiliyor. Ama biz eski usul bir sistem deneyeceğiz. Ee, Onur istersen yavaş yavaş o uygulamamızı da yapalım.
Tamam.
Köpeğimize sürelim. Şu anda yanık yağımızı şöyle iki kiloluk bir tasa döküyoruz. Dök onu. Bu sanayilerde falan bulabilirsiniz bu yağı. Yanık yağ değiştirmek için yapıyorlar.
Arabada daha önce kullanılmış. Arabanın içinden yanmış.
Yani bu dış parazit için, köpekler için uyuz, mantar olayında birebir bir eski usul yöntem arkadaşlar. Eskiden hep böyle yapmışlar ve halen de güzel oluyor yani köpekler için, hayvanlar için. Şimdi onu da dökülür ama ne kadar dökeceğim biliyor musun? Onu da bir şey ayarla ki böyle.
Nereye ayırdı?
Arkadaşlar mazot. Mazot olmazsa hiçbir etkisi olmaz. Yine altını çizerek söylüyorum. Benzin değil mazot olacak. Onu da kat da. O şeyine kadar kat bakalım ne kadar gelecek. Yeterdir o zaman. Ha, fullleyecek şekilde.
Çok olmuş.
Yo yo dök dök dök. Dök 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 dök. Biraz daha. Dök. Tamam. Onu şimdi onu iyice karıştır. Yedir yani onu birbirine. Arkadaşlar bunu köpeğimize uygulayacağız. O gözleri çok sıkıntılı olmuş. Ona olmadı böyle beze sürerek. Anladın mı onu?
Hı hı.
O şekilde gözüne sürmemiz lazım ki yani bir etkisi olsun yani. Şimdi bunu sürdükten sonra sen gör. Sinek dahi yaklaşmayacak hayvana. Ve rahat edecektir. Zaten havalarda yağış falan da görünmüyor. O onu temizler. Zaten öncesinden arkadaşlar yani biz komşularımızın bu köpeklerini falan gördüğümüz zaman, uyuz olduklarını gördüğümüz zaman biz köpeklerimize yine iğnemizi falan vurduk. Ragnar'a da vurduk ama vurmamış olsaydık şu anda daha kötü bir durumda da olabilirdi. Yani yine de her ay bir dış parazit yapmak güzel olur tabii. Köpekler için iyi olur. Ama ne olur ne olmaz diye sadece ilaçlara kalmayın arkadaşlar. Yani şu anda uyguladığımız bu yöntemi uygularsanız daha iyi olur. Çünkü tek çözümü bu.
Sonucu da çekeriz bu.
Yani geçen sene biliyorsunuz arkadaşlar Boyka'da bir uyuz başlangıcı başladı. Köpek çok kötü bir şekilde kilo vermeye başladı. Gitmediğim, getirmediğim ilaç kalmadı ama en sonrasında Murat abiyle birlikte şöyle bir yanık yağ tedavisi yaptık köpeklerimize. E, Boyka'yı o şekilde çok kısa bir şekilde düzelttim. O arka tarafında mantar oluşmuştu. Uyuz muydu, mantar mıydı bilmiyorum. Her veteriner kendisi kendisine göre bir şey söylüyordu. Birisi mantar diyordu, birisi uyuz diyordu. Yani ona göre de ilaç vereceklerdi. E, kullandığımız ilaçlar çoğunlukla fayda etmedi. Yani bizim şu anda yapmamız gereken ne olur?
E, eskisi gibi yani.
Biz bu yağımızı süreceğiz köpeğimize ve göreceğiz. Faydasını göreceksin yani. Sen daha iyi anlayacaksın. İki haftada al gözlerinin oralara tüylenmeye başlayacaktır. Şu anda köpeğin kirpikleri falan dahi kalmamış yani.
E çok kısa süre içinde bu hale geldi biliyor musun? üç dört gün içinde geldi böyle.
Gelir. Olur. Şimdi havalar da sıcak, iyice tetikliyor biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi iyice karıştırdık arkadaşlar. Bunu köpeğimize süreceğiz ama sürmeden önce bir köpeğimizi yıkayacağız. Sonra güneşe tutalım, kurusun, yağımızı uygulayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Ragnar'ı yıkıyoruz. Tabi onun da hoşuna geldi böyle serinlemek. Ondan sonra kurutacağız arkadaşlar. Güneşin önünde kurusun. Yanık yağını süreceğiz. Tabi o zaman köpek daha rahatlayacaktır. Sinek dahi üzerine gelmeyecektir hayvanın. Gözleri çok kötü olmuş ya. Şu anda gördüğümüz yerler arkadaşlar bacak arasında var. Gözlerinde var. Kulağında var.
Ha, köpekten uyuz geçer diye korkuyorsanız arkadaşlar, köpekten kolay kolay uyuz geçmiyor. İnsanla köpek aynı akarları barındırmıyor. Yani illa ki geçmez diye bir şey yok ama yüzde doksan hem veterinerler hem de doktorlar geçmeyeceğini söylüyorlar.
Arkadaşlar şimdi bir de böyle bir şey var. Bu hayvanlara bakıyorsak her şekilde de hizmet etmeyi göze alacağız ya.
Göz almak zorundayız.
Başka türlü olmaz. Şimdi bu hayvan uyuz diye sadece yemeğini suyunu önüne vermek de bugün geçer yarın iyileşir diye bir şey yok. Yani bu hayvana bakacağız ki kapımıza bakıyorsak hayvanlarımıza bakacağız. Yani şu anda bizim köpeklerde bir şey yok ama arkadaşlar şimdi bu bölgelerde bizim köpeklerimiz gezme alanı yani bu taraflar. Şimdi o köpekler de, uyuz köpekler de burada dolandığı için ister istemez köpeklere bulaşıyor bu hastalık. Yani bana öyle gerekiyor. Yakın bir zamanda da bizim köpeklerde de görülecektir. Aynı sistemi bizim köpeklerde de uygulayacağım. Başka çaresi yok bunun yani.
Kabul.
Ya, sür gelsin sabunu, şampuanını da ver. Ondan sonra güzel bir şekilde durula. Ha. Yani arkadaşlar şu anda Boyka'nın yavruları oldu. Ama maalesef e, hayvanın yavrularını bulamıyoruz ve bu sefer çok gizli tuttuğu için anneler de şu anda acayip bir şekilde uyuz geçiriyor arkadaşlar. Boynunda falan hiçbir şey kalmamış. Tüy dahi kalmamış. Yani ben arkadaşlara söylemiştim o zaman. Komşularımız tabi. Ya dedim bak o hayvan şurada bir haftaya doğuracak ve çok kötü de uyuz olmuş. Ya götüreyim bağlayayım onu. Bizim orada doğursun ve onun tedavisini yapmam lazım ki yavrulara sepmesin uyuzluğu falan.
İzin vermediler arkadaşlar. Yani biz kendimiz yaparız dediler ama maalesef hiçbir şekilde bir tedavisini falan uygulamadılar. Hayvan gittikçe daha kötü oldu ve işin kötü yanı da e, hayvan gidip yavruladıktan sonra bir hafta sonra görülmeye başladı. Çok aradık, ne onu ne yavrularını o zaman bulabildik. E, şu anda Boyka'nın yavruları var ama e, ne haldeler, nasıllar bilmiyoruz. Sıkıntılı yani arkadaşlar. Bir öyle bir durum var. Şu anda Ragnar güzel bir şekilde köpüklendi. Güzel bir şekilde durula ondur. Hiç böyle şampuanın etkisi dahi derisinde kalmasın o.
Kapat gözlerini lan.
Ha, köpeğin gözleri çok kötü olmuş biliyor musun? Şimdi oraya da böyle bir bezle oraya uygulayacaksın gözüne değdirmeden.
Kaldır kafayı, kaldır, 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 kaldır.
Rengi zaten açıktı, iyice açıldı, gördün mü? Hı. Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda Instagram'da sıkıntılar var. Geçen gün Boyka'yla Kraliçenin eşleşmesini de yaptık. Instagram'da paylaştım. Gören arkadaşlarımız vardır, görmeyenler de vardır tabii. Instagram'ın bu şekilde sıkıntılı olmasından dolayı. Şu ana kadar dün gece de işten geldikten sonra bir eşleşmesini yaptık. İki kere şu anda eşleştiler. Allah'ın izniyle inşallah güzel bir şekilde Kraliçe ve Boyka yavrularını da alacağız. Şu anda benim de tek korkutan olay maalesef bu hayvanların bu şekilde yaz sıca- sıcağındaki daha da tetikleyen sıcaklardan dolayı uyuzduk arkadaşlar. Ya bizim köpeklerden de ufak bir şey görürsem direkt bu yanık yağ uygulamasını yapacağız. Çünkü kraliçeye bu saatten sonra kesinlikle hiçbir ilaç veya iğne falan vuramayız. Çünkü gebe olursa yavrularını da etkileyebilir. Ondan dolayı e, tedbiri elden bırakmayacağız. Evet, oralara iyice alt tarafına falan hortumu tut. Yani herkes köpek bakamaz arkadaşlar. İşin açıkçası o. Yani böyle getirip kapıya bağlamakla veya benim kapımda köpeğim var demek de olmuyor.
Her türlü hastalığında mecbur uğraşmak zorundayız.
Evet arkadaşlar, Ragnar şu anda kurudu. Bağla onları oraya.
Parıl parıl parlıyor. Ha. Ama rahatladı hayvan ha. Şimdi arkadaşlar simsiyah olacak bu köpek. Dış görünüşü biraz bozulabilir tabii ama onun sağlığı için bu önemli. Şu gözlerini bir çekeyim de. Tutsana bir onu. Kaldır kafasını bir. Açsana gözünü. Gözünü bir açsa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanın gözleri mahvolmuş. Şimdi buraya da nasıl uygulayacağız? Bunun elinde bez var zaten. O bezle yedirip oraya sürecek ki hayvanın gözüne de.
Ama önce kulak işlerini temizleyip suyunu.
Tamam, onu sen hallet. Ha, bu, mesela arkadaşlar bu köpeğe hiçbir şey yapmasanız bile ne? Yani bir şey olacağı yok. Ama ne olur? Çünkü bu köpeğin bakımı iyi olduğu için, bir sahibi olduğu için, ekmeğini, suyunu, yemeğini verdiği için dışarıdaki sokaklara düşmüş uyuz köpekler gibi olmaz. Sonradan havalar serinlediği zaman düzelebilir ama ne gerek var? Yine de kötü bir hal alabilirdi ama çok uzun bir süre sonra kendini düzenleyebilir. Ha, bu şekilde de iki üç hafta sonra hiçbir şeysi kalmaz. Şu tüyleri dökülen yerler, bacak aralar olsun, gözlerindeki kirpikleri falan olsun, onlar hepsi tüylenecek. Mesela bazı arkadaşlarımızın köpeklerinin kulaklarına sinek yapışıyor ve hatta öyle bir hale getiriyorlar ki göstersene bir. Bakın arkadaşlar. Böyle yara bere içine getiriyorlar. Yani sinekleri orada görmeseniz, köpeği hep bağlı olmasa kesin derler ki başka bir köpekle falan dalaşmıştır. İlk akıllara gelen sorular, düşünceler onlardır ama e, sinekler de yapıyor. Onlar için de fıs fıs falan kullanıyorlar. Şu renkli olanlar. Arkadaşlar onların fazla bir etkisi yok. Sadece boya kalıyor üzerinde. Etkisi falan kalmıyor. Ama bu yağ olduğu zaman bunu sürün. Ne sinek yaklaşır ne de bir şey. Ya köpek rahat da eder.
Sıkıntı ne biliyor musun? Köpeği çok fazla zayıflatmıyor. Köpeği çok fazla incitmiyor. Bak mesela köpek uyuz oldu halde, rahatsız oldu halde gözlerinden. Hala kilosu gayet yerinde.
Şurası güzel ya. Ya yazın köpek fazla kilolu aslında olmayacak. O da onun için çok büyük sıkıntı. Rahat geçirmesini istiyorsan köpek ne kadar fit olursa o kadar güzel yazı geçirir. Ama kışın istediği kadar kilo alırsa, ne kadar alırsa da o kadar iyi. Kilo onu üşütmez yani.
Evet arkadaşlar. Son hali bu şekilde. İnşallah yakın bir zamanda düzelir. Şu anda böyle dış görünüşünün kötü olması önemli değil arkadaşlar. Köpeğin sağlığı önemli. İnşallah yakın bir zamanda da kendini toplar. Yani bu uyuza en iyi gelecek şekilde e, yanık yağı sürdük arkadaşlar. İşin kötü yanı bu köpek gözlerinden almış. İnşallah yakın bir zamanda düzelir Ragnar. Düzeldiği zaman da şöyle videolarımız içine Ragnar'ı bir yine dahil ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle akıllarda olan sorular var arkadaşlar. Bize de çok sorulan sorular var. Bizim bu videoda yaptıklarımızı yaparsanız, köpeklerinize uygularsanız köpekleriniz erken bir zamanda iyileşirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.